Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ateş ejderhamı binek yapacağız. Burada gördüğünüz gibi üç tane ateş ejderhası var. Ee, neyse hadi gelip si- gelin sizinle binek yapalım. Bu arada bugün bir misafirimiz var. Karşınızda Alya P K X'de. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ee, bugün onunla yapmak istedik. Onu da yapmak istedim. Neyse. Alya şeye gel, robotun oraya ışınlan. Tamam. Mı? Tamam. Geldi arkadaşlar şeyde. Ay, neredesin? Tamam gel. Geldim. Gel şimdi seninle buraya gidiyoruz. Ya yanlış yer. Hep ben burada burada birleştirme yeri vardı ya, ben de orası akılda kaldı. Neyse. Ali gir sen de içeri. Tamam giriyorum. Aliye de geldi. Aliye nereye gittin? Geliyorum. Ben vardım bile. Seni bekliyorum. Geldim ben de. Şimdi olacak. Çok heyecanlıyım. Şuraya seçiyorum. Bakalım ne olacak. Ateş ejderham binek olacak. Umarım ateş ejderhası su altı çıkar bana. Ya da solar çıkar. Şurada ekran görüntüsü alacağım. Neyse almayacağım. Evet. Alıyor. Tabii ki de her zaman ekran görüntüsü alacağım. Aliye. Bakalım ne oldu? Aa, su altı oldu. Aliye. Bak. Bakayım. Çok tatlı. Bakayım. Binelim üstüne bir. Oha, çok güzel. İyi ki binek yapmışım. Normalde binek yapmayı düşünmüyordum ama çok güzel oldu. İyi ki yapmışım binek. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı Alya'yla. Umarım bir videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.